Herkese yeniden merhabalar. Not so Berry Challenge'ın dördüncü sezonuna hoş geldiniz. dördüncü sezon birinci bölüme Nico ile birlikte başlıyoruz. Çok heyecanlıyım. Kısa sürede tekrar sarı jenerasyonda bitirdik ve yepyeni bir gene başlıyoruz. Bakalım bu gende, yani bu jenerasyonda neler yapacağız. Öncelikle size onlardan bahsedeyim. Zaten ekranda göreceksiniz. Aynı zamanda Not so Berry Challenge'ın kurallarını arama butonuna yazarsanız da bir sürü sayfalar çıkacak. Nico zaten her zaman farklı olduğunu hisseden bir çocuktu. Bir önceki bölümlerden de hatırlarsanız hep böyle aile genel olarak laboratuvar ortamında sürekli iş aşkıyla e, çalışan simlerdi. Dışarıda takılmayı seven, özellikle basketbol, işte spor, fitnessle uğraşmayı seven biri olacak. Sporda çok iyi ve profesyonel bir sporcu olmayı hayal ediyor. Her zaman hayali bu. Ee, ve ebeveynleriyle olmayan ilişkisi ki biliyorsunuz özellikle Daisy'nin, aslında bu çok iyi denk geldi. Daisy'nin e, eşiyle olan sorunları, daha sonra e, kardeşinin yuvaya verilmesi vesaire. Bu tarz şeyler Nico'yu birazcık olumsuz etkilemişti. Olabildiğince hep böyle kendi zamanını çocuklarına ayırmak istiyor ve çocukların yanında olmak istiyor. A bir de şarkı söylemeyi çok seviyor. Master olması lazım. onuncu seviyeye kadar gelmesi lazım. Aynı zamanda kariyerini, onların hepsini yine bitirecek. Yani hem hayat amacını hem de işte hepsini fullleyecek. Eş bulmadan önce, güzel bir evlilik yapmadan önce üç tane başarısız ilişkisi olacak. Daha sonra böyle güzel tatlış bir kızla evlenecek. Tüm çocuklarıyla iyi arkadaş olacak ki önceki seride böyle çok kalabalık bir aile istiyordum. Tam istediğim gibi olmadı. Eşi ve çocuklarıyla da her pazar ailece bir film gecesi yapacak. Bu şekilde biz gri renkte ilerleyeceğiz. Dördüncü jenerasyona başlamış oluyoruz Nico ile birlikte. Daha önce sizlerle hem Kreatis'in videosunu hem de apartman düzenleme videosunu paylaştım. İsterseniz onları izlemek isterseniz veya bu daireyi indirmek isterseniz de önceki videolara gidebilirsiniz veya ben videonun sonuna bırakırım oradan videoları, oradan tıklayabilirsiniz. Biz şimdi şehirdeyiz ve akşam olmuş, yani gelmişiz akşam <laughs> e, şehire. Bu arada bu griden sonra e, ben pembe zannediyordum. Pembe değilmiş. Erik rengiymiş. O da böyle birazcık nasıl desem şu renk oluyor aslında. Tam olarak evet şu mor gibi de böyle çok değişik bir renk. Pembe kullanmışım ama bir sonraki jenerasyonda o renk olmuyor. Bizim, e, sen ne izliyorsun? Spor değil mi? Aynen, tamam. Şimdi onu bırak. Burada birazcık şarkı söylemede pratik yap. Çünkü master olacak. onuncu seviyeye kadar gelmemiz lazım. İşe gireceğiz. Henüz işe girmedik. Bu arada ne yapacağız?
Hayat amacında ya bizim bir spor salonuna gitmemiz lazım. Aynen. Bugün gideriz. Bugün spor salonuna gidelim. Aynı zamanda işe girmemiz lazım. Henüz işe girmedik. Tabii ki de o da var. Birazcık böyle şarkı söylemede kendini geliştirsin de şu an bir. <laughs> Yani bunu ona getirmemiz lazım. Fitness'ta da biriz. Şu an o kadar iyi değiliz diyebilirim. Ha, şu fotoğraflar var. Evden ayrılmadan önce, pardon. Evden ayrılmadan önce Daisy ile falan böyle fotoğraf çekindik. Anı olarak kalsın diye. Sonra ben başka fotoğraflar da çektim. Onları da göstereyim size. Burada ha, aynı fotoğrafı buraya koymuşum. Durun. Bu, bunu alıyorum. <laughs> Bu değil. Bu mesela onun oyuncağıydı. Bir yerden geldi de tam olarak nereden geldiğini de hatırlamıyorum. Ne olduğunu asla bilmiyorum. Buralarda olmuyor. Neyse kalsın. Sonra başka burada bir şey yok da şey vardı. Hemen onu göstereyim. Anneannesinin fotoğrafı var burada. Böyle evlenmişti ya Rose <laughs> yaşlıyken. Bu fotoğrafı getirdim. Eskiye dair hiçbir şeyi unutmayalım. En azından her bir jenerasyonda yeni eve taşındığımız, yani yeni nesle geçtiğimizde bir öncekinden böyle bir şeyler kalsın. O yüzden Daisy'nin olsun, Rose'un olsun hani böyle fotoğraflarını getirdim. Rose'da da mesela Mint vardı. Böyle dairemiz güzel. Gerçekten çok güzel bir daire oldu. Ama dediğim gibi ben bakalım ne kadar kalacağız merak ediyorum. Sonra işte burayı falan düzenledim. Buraları zaten göstermiştim. Dur bakalım az kalmış. Bunu bitirip saat bir falan olunca yatarız da. İşe mi girsek acaba? Şu an o kadar kötü söylüyor ki. Ama merak etme, iyi olacağız gerçekten. Yani sen master olacaksın. Mükemmel şarkı söyleyen biri olacaksın. Ve atladık. İkinci seviyeye kadar geldik. Ama bırak artık. <laughs> Yeter bu kadar. Komşular rahatsız olacak şimdi, gelecekler. Hay bakalım Niko. Bir işe girelim de kısa sürede paramızı kazanalım. onuncu seviyeye kadar gelelim. Neredeydi o? Heh, atletik. Bu buraya geleceğiz. İki gün mü sadece tatil var ve dokuzdan beşe kadar. Tamam, genel olarak zaten saatler bu şekilde oluyor. İşimize başlıyoruz. Aa, iki gün sonra işimiz var. Henüz iş başlamadı. Tabii işte dokuzda da sabah dokuzda başlayacağız. Bizim bol bol böyle sporla ilgili şeyler yapmamız lazım. Bu arada sen acıkmışsın. Yeni evimizde bir kendimize yemek hazırlayalım. Ne yesen? Bu saatte de ne yesek ki? Dışarıda şey var mı acaba? Açık mı yemek yerleri? Neredeyiz? Aa hayır. Standlar kurulmamış ya da erken kalkmış daha doğrusu. Standlar şu an yok. Peki evde yiyelim o zaman ya. Şey yapmayalım. Yarın olunca artık dışarı çıkarız. Böyle hafif bir şey yemek istiyorum ama. Niko için heyecanlıyım çünkü Erkek bir simle başladık ilk olarak. Bekar baba hayatında ben erkek bir simle, ana karakter olarak hani erkek bir simle başlamıştık. Şimdi bir de Nico ile başlıyoruz. Tabii Nico'nun bir ikizi vardı biliyorsunuz ki. Gitti yani, tekrar aileye de almadım. Ama M C modunu kullanarak, ki bayağı zor oldu <laughs> ama başardım. M C modunu kullanarak tekrar aileyi dahil ettim, düzenledim falan işte Ludo'yu aileden gönderdim. Yani başka bir yere gönderdim. Yani şu an bizim, e, tanıdığımız kişiler arasında kimler var? Romeo var, bizim küçük kardeşimiz. Yine, e, şeyden, Fernando'dan. Sonra Kobe var. Kobe tabii bizim dadımızdı. Daha sonrasında Kobe geldi bize çok güzel, yani bize o kadar güzel baktı ki sürekli bizimle ilgilendi. E, tabii Daisy var, <laughs> annemiz. Ludo'yu buldum, birazcık düzenledim. Aa, Tin kalmış. Tabii ki de Tin kalır çünkü ben genç yetişkin yaptım. Direkt şey yapmadım. O yüzden Tin kalmış. Neyse, onun yaşında yaparız. Genç yetişkin yaparız. Richard var. Tabii Richard'la Daisy, e, sevgili oldular. Bir de babamız var. Yani şu an tanıdıklar bunlar. Evet, ses geliyor. Ne oluyor? Kavga var. Şöyle hafif bir tıklat bakalım. Komşularımızın nesi var böyle? Bak uyuyacağız. Sabah çok işimiz var. Spor salonuna falan gideceğiz daha. Hey! Açabilir misiniz? Yalnız sinirlenmemek elde değil. O kadar çok <laughs> gürültü var ki çok sinirlendi. Artık kibar olmayı bırakıyorsun. Nasıl uyuyabiliriz ki bu seste? Açın kapıyı. Sakin olun. Kavga mı ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Evet. Aa, durdu. Aa. Hey! Ne oluyor? Merhaba. Merhaba. Ee, bu ses ne acaba? Bir tanışabilir miyiz seninle? Şu gürültüden bir bahsedelim. O kadar çok gürültü var ki apartmanda bu kadar gürültü mü olur? Kendine gel. Aa, üzgünüm. Gerçekten kusura bakma. Biraz sorunlar vardı, onu hallettim. <laughs> Daha ne dedik sanki, hemen içeri gitti. Saat on bir buçuk oldu. Yatalım yani, güzel bir güne başlamış oluruz. Bugün böyle geçsin. Sabah ne yaparız? Güzel bir kahvaltı yaparız. Biraz böyle şehirde takılır. Ne çabuk çıktın. üç saniyede yapmış olmasına ne diyorsunuz? Ah süper, enerji hissetti. Ben bu arada sana bir günlük aldım. Gel de bir günlüğüne bir şeyler yaz. Hadi gel uyumadan önce. Bir şeyler yazalım. Ondan sonra artık şey yaparız, yatarız. Uyuyalım. Yarın ne yapacağız? Şimdi yarın önce güzel bir kahvaltı yaparız. Daha sonra işte dışarı çıkarız. Hatta evimizin önünde pota falan da var. Basketbol oynarız. Orada kendimize arkadaş ediniriz.
Başka spor salonuna gitmemiz lazım. Bir de bir sonraki bölüm, şu an değil ama bir sonraki bölüm Daisy'yi ziyarete git- gideceğim. Önceki sezonlarda da böyle hep bir önceki şeye ziyarete gitmeyi istiyordum ama bir türlü gidemiyordum. Ama bu sefer yapacağım. Daisy'yi ziyarete gideceğim. Ama onu ikinci bölüme bırakmayı düşünüyorum. Belki Ludo'yu çağırırız. Ludo, Ludo ile birlikte dışarıda bir kahve içeriz. İyi olur. Hem sizler de Ludo'yu görmüş olursunuz. Ama şu an Ludo bir teen. <laughs> Yani onu tabii normalde teen kalması gerekiyordu ama aşırı komik. Bir anı olarak kalsın diye Daisy hani papatya getirdim. Hatta buraya bir yere bir saksı koysak, Daisy eksek mesela. Şuraya falan koyabilir miyiz acaba? Sonuçta bir çiçek yani, ya da buraya. Ya da gerçi ben niye buraya koymuyorum? Burası da olabilir de. Neyse tamam. Yatak odasına koyarım ya. Aynen. Ya orası ya da burası. Kit paketi geldi ya çiçeklerle alakalı. <laughs> O yüzden evin her yerinde bir sürü çiçek görebilirsiniz. Hadi bakalım Niko. Birinci gün bu şekilde tamamlanmış olsun. Ben şimdi Niko'nun uyanmasını bekleyeceğim ve sabah olunca tekrar görüşürüz. Sonbahardayız. Saat altı buçuk oldu. Hadi gel. Bir bakalım neye ihtiyacın var? Yemek yiyeceğiz. Tuvaletimizi yapacağız. Biraz... Ne? <laughs> O kadar derin uyuyor ki. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Yani bence Niko çok tatlı ve çok böyle karizma bir çocuk oldu. Kesinlikle yani hani çok hoş oldu bence. <laughs> Şuna bakın, spor düşünüyor ya. Yiyeceğim. Ee, hadi gel uyan. Tekrar bir bakayım ben buradan. Hemen hemen fullemişiz. Kalk bakalım, daha bir sürü işimiz var. Günaydın. Gel önce bir tuvaletini yap burada. Sonra güzel bir duş alalım ve şarkı söyleyerek duş alalım. Ee, dişlerimizi fırçalayalım. Ve bir bardak da su içelim. Güzel bir güne başlayalım. Umarım kendine iyi arkadaşlar edinirsin Niko. Bugün karaoke bara da gitmeyi düşünüyorum. Belki karaoke bara bir arkadaşla gidebiliriz veya Ludo'yu alarak da gidebiliriz. Bizim yan, yan nereden çıktı? Karşı komşuları ben galeriden indirdim bu arada. Karşı komşularla biz bir tanıştık mı? Aynen. Ge- Geralt yani çok... Aa, o da şeymiş. O da atletikmiş. Daha iyi aslında. Spor salonunda falan çoğu kez karşılaşırız. Bu çocuk ne, ne hemen çıkıyor. Geralt'la bir arkadaş olalım ya. Kendimize başka arkadaşlar da edinelim. Geralt'la da olalım. Hem komşumuz yani kendisi. Oh mis. Güzel güzel dişlerini fırçaladı çocuğum. Şimdi kendi özgüven gelir. Spor salonunda bir gidesi var. Bir koşası var. Evet. Hadi bakalım gel. Güzel bir yemek. Neden salata yok? İyi hadi şu tosttan ya. Yandan da şey mi yapsak acaba? Nerede? Şuradan bir mesaj atalım.
Ee, ah Fernando'ya. Sonuçta çocuğumuzun babası <laughs> yani. Fernando'ya bir mesaj atsın. Evlenmeden önce üç kere böyle kötü bir ilişkimiz olacak. Bunlardan çocukları olur mu? Olur elbette ki. Onunla alakalı bir kural yok. Fakat her pazar günü bizim böyle çocuklarımızla veya işte eşimizle falan şey yapmamız gerekiyor. Pazar keyfi, sinema yapmamız lazım. Aa, aa bizi şeye çağırıyor. Spor salonuna ama şu an değil. İşimize ne kadar vardı? yirmi dört saat. Yarın iş var. Harika. Burada onuncu seviyeye kadar geleceğiz. Bunu tamamlamamız lazım. Fitness'ı on yapacağız. Şarkı söylemeyi on yapacağız. Ve başka var mıydı? Şu an için yok. Ebeveynlikte falan da iyi olmamız gerekiyor. Ben Nico'nun her şeyi yapacağına inanıyorum. Başar, ya başaracak. <laughs> Şurada da fotoğrafı var. Çok güzel. Şuraya bakın. Eski evde çektim. Sanırım çocuğumuz hazır. Evet, hazır mıyız? Hazırız. Çocuk düşünüyor. <laughs> Hadi bakalım gidiyoruz. Şimdi ilk olarak fitness'a gidelim. Kimseyi çağırmayalım bence ilk etapta. Ludo'yu falan da çağırmayalım. Ve spor salonuna geldik. Böyle bir bakalım ne yapabiliriz? Hemen bir koşuya mı gitsek? Gel bakalım bir şurada koşmaya başla. Şöyle ben... Aa burada şey de var. Pota da var. Aa süper. Burayı da galeriden indirdim. Ee, burada takılırız. Şimdi ben bir bakayım da. Aa, ünlü mü var? Kim? Kim var? Ha fan. Aa Yumi. Ha tamam. Teen mi? <laughs> Sen nasıl bu kadar teenken böyle ünlü olabilirsin? Aa festival. Hangisi? Tüh, file marketmiş. Başka bir şey olsaydı giderdik. Oo burası çok iyi. Burada bar da var. Üst katta da şeyler. Fernando. File markette duydum ki diyor her şey diyor e, bayağı ucuz. Gelir misin benimle falan? Hayır. Şimdi diyecek ki seni her yere çağırıyorum ama asla gelme. Hey! Sakin ol. İyiyiz, merak etme. <laughs> Nico'dan şu an terler dökülüyor. O kadar zorlanıyor ki. Ama bu çocuk geleceğinin kariyerine şu an kariyerine başlamış bulunmakta. Evet Nico. Mükemmelsin, hızlan. Gayet böyle atletik vücutlu bir biri olacak ve kendisine ileride bir spor salonu <laughs> açacak. Ee, Kaji, Kaji bizim şey burada çalışan biri de. Ee, burası bayağı kalabalık olmaya başladı. Aa, sen, sen de mi tanıyorsun? Gel.
Gel bir bakalım, ona sarıl. Belki kabul eder. Hey merhaba Yumi. Yumi'cim. Bu kız nasıl bu kadar <laughs> ünlenebilir? Aa, ne kadar da tatlı bir kız. Kabul etti. Sarılacak ona. Ah, ve ilk ünlümüze sarılıyoruz. İmzalı bir fotoğraf istesek. Şu aradan çıkar mısın? <laughs> İmzalı fotoğraf lütfen. Bu kadın niye çıplak? Neyse, şu an kendine bayağı bir özgüven geldi. Bir şey yapalım. Ee, nerede çalışalım? Şu, burası çok kalabalık olmaya başladı. Üst katta ne vardı? Şuraya mı gelsek? Hmm, buralar dolu. Aa, dur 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 tamam. Şuraya gel. Burada birazcık basketbol falan pratik yap. Ee, buradan nereye gideceğiz? Karaoke bara. Ve karaoke bara gittiğimde Ludo'yu da çağıracağım. Nico gerçekten de böyle kariyer... Aa, kaç? İki olduk, süper. Ee, Nico kariyerinde ben iyi yerlere geleceğini biliyorum ama bir de bu karakter, yani şu yapısıyla bence çok güzel uydu. Yo, basket falan atacaktı galiba. Ya şey atmasını bekliyordu ama gitti mi? Ne yapıyor? Hayır hayır tamam. Ee, sen kendini şey yap burada. Gel bakalım, onu bırak. Heh. Tamamdır. Bravo. <laughs> Mükemmelsin. Harika. Tekrar dene. Başaracaksın, inanıyorum. Ama öyle potaya bak, tamam mı? Asla bir şey yapma. Oo, harika. Süper. Bir de şunu deneyelim. Ve... Uuu. <laughs> Mükemmel. Aa, üç mü? Çok iyi ilerlemiyor muyuz? Yalnız bayağı iyi, iyiyiz yani şu an. Bu, bu ne demek acaba? Bir bakacağım. Fernando yeni işin hayırlı olsun evladım falan dedi. Ve... Aa. <laughs> Olsun. Bence gayet iyi. Şöyle bir bakıyorum tanıdık falan kızlar mızlar <laughs> var mı diye de. Kızlar şu an yok pek fazla. Neyse artık. Hadi burada da çalışalım. <laughs> Bu, bu çocuğun bütün günü böyle yorulmakla geçecek. Ama şunun tipine bakar mısınız? O kadar tatlı ki. Tipe bakın. Bir de şöyle şey de düşündüm. Bunu hatta Kretes'in videosunda söylemiş olmam gerekiyor. Söylemiştim. Yanlış hatırlamıyorsam. İlk etapta böyle sakal falan koymadım bilerek ama birkaç bölüm sonra hani daha yeni böyle işte genç yetişkin oldu falan. O yüzden birkaç bölüm sonra, daha doğrusu ilk çocuğundan sonra mesela sakal da ekleyeceğim Nico'ya. Hani sakalları falan da olsun böyle hafif custom content indirmiştim birkaç tane. Onları da kullanacağım. Şu an çok sevimli kendisi. Aa, bu, bu hanımefendi kim?
Ayumi, bizden başka herkes ünlü mü gerçekten? Ee, merhaba. Arkadaş olabilir miyiz acaba seninle? Bize bakıyor. <laughs> Şu an zorlanıyoruz ama olsun. Evet Niko. Şöyle birkaç fotoğrafını da çekeyim. <laughs> Niko'ya bakın nasıl bakıyor. Kötü bir şekilde aslında sakatlandı Niko. Bayağı biz sanırım şey yaptık. Ee, yorduk çocuğu. Tamam tamam hadi gel. Bir duş alalım da sonra gidelim. Burada bayağı vakit geçirdik. Evet şimdi. Ee, bir tane mi duş yeri var? Yok hayır şurada da var. Gel bakalım burada bir duş al. O kadar güzel bir çalışma yaptı ki kendine özgüven geldi. Diyor ki ben bu işte gayet iyiyim, başaracağım. İki saat boyunca kendi özgüveni bu şekilde devam edecek. Gerçekten güzel bir spor yaptı. Basketbol gay- gayet iyi oldu. Güzel bir karaoke'ye gidelim ama kimler gelsin? Ludo gelsin. Evet, hem Ludo'yu da görmüş oluruz. Ludo da gelsin ama Ludo şu an teen. Ludo'nun genç yetişkin olması lazım. Geldik. Ludo ile birlikte geldik. Ben bir şey yapacağım. Ee, Ludo'yu, Ludo'nun yaşını nereden yapıyorduk? O kadar çok şey var ki burada. Heh, tamam buldum. Tamamdır. Senin genç yetişkin olman gerek. Heh, tamam. Evet. Tamam. Güzel oldu. Artık a, Ludo resmen <laughs> annesine benziyor. Artık Ludo da bir genç yetişkin. Hadi bakalım böyle iki kardeş şurada bir şey yapalım ya. Güzel bir karaoke yapalım. Aslında ben buraya gelmeyecektim. Ben niye buraya geldim? <laughs> Başka bir yere gidecektim. Ve kardeşiyle çok güzel bir düet keyfi.
Bloody Jow.
İki kardeş sonunda tekrar birleştiler. Ludo'yu uzun bir süredir görmüyordu. Ludo çünkü evimizden <laughs> alındı maalesef ki. Ama tekrar güzel kızımızı böyle görme şansımız oldu.
Blarks.
Şuna bakar mısınız?
Sneep, Sneep boy.
Tam ikizler. <laughs>
Rimboy, ya, Zex, Crunchy, Clanku.
Çok güzel. Harikasınız. Gerçekten o kadar güzel düet oldu ki. Yalnız biz orada şarkı... Oo, güzel çalıyor. Wow.
Fleeballs are.
Karaoke partisi adına. <laughs>
Boy, ya, Glue.
Niko. Niko artık e, bilim insanlarından ve sürekli işten o kadar çok sıkılmıştı ki kendini şehre attı ve şu an kendini çok ama çok mutlu hissediyor. En önemlisi de tabii ki de kardeşiyle olduğu için kendini mutlu hissediyor. Artık kardeşinden ayrılmayacak. Arada bir kardeşini ziyarete gider, kendisi de gelir. Güzel oldu.
Sizi tebrik ederim. Mükemmeldi. <laughs> Gayet güzeldi. İyi hadi bakalım. Güzel karaoke yaptınız. Oturun bakayım buraya. Bir içecek alalım. Lütfen oturur musun? Yani yerimizi terk et, terk etme. Otur. Oturun arkadaşlar. Uuu, şuradaki kadın ne yapıyor? <laughs> Zaten e, iyi bir müzisyenmiş kendisi. <laughs> Evet, şu an şehre nasıl geldiğini, ne yapacağını falan onu, onu söylüyor. Ondan bahsediyor. Bundan sonra ne iş yapacağını falan anlatıyor. Aa, Joyce! Merhaba Joyce.
Ah, <laughs> Yanabi. Ah, so so.
Çocuğumun tatlılığı. Peki burada biz e, bir kız arkadaş yok mu acaba hani? Aslında şu, şu hanımefendi genç yetişkin mi? Hayır değilmiş. Amy. Ah diyor ki ben o kadar çok ağladım ki. Gününü sor bakalım. Nasıl geçiyormuş günü?
So. Saquinario.
Şu kızıma güzel bir ev bulayım ben en iyisi. Çünkü teen'di ya şimdi. Yani ev diyorum ya, iş. <laughs> Güzel bir iş bulayım.
So. <laughs> Yanabi.
İyi hadi içeceklerinizi için, sohbet edin.
Plaza.
Ee, sonra gidelim. Gerçi saat daha yedi, yedi buçukmuş. Biz bir, bizim bir şey vardı ya hani arkadaş, onu çağırsak mı? Buraya gelir mi acaba şu arkadaşı? Çağıralım bakalım, belki gelir. Çağıramıyoruz. Neden? Çünkü belki işte. Bilemiyorum. Ee, ha sen şeydin. Biz senin ne? Ne alaka? Ben bunu çıkaracağım. Şöyle çıkaracağım. Nereden de? Buradan değil. Ha şuradan. Şimdi kimdi o? Biz tanımadığımız kişilerle niye arkadaş olduk ki biz? Şunları çıkarıyorum. Ee, merhaba. <laughs> Ne? Bu kadar piercing'e ne gerek var? Bu şaka mı? Güzel sohbet muhabbet ettik. Ee, içeceklerimizi de güzel bir şekilde içtik. Bir sarılalım öncelikle. Ya diyor ki ne yapıyor bu ya? <laughs> Benim kadar iyi misin gerçekten falan diyor. İyi hadi şey yap bakalım. Sarıl kardeşine. Hazır şöyle enerji de hissetmişken.
Yanabi.
Aa, kıyamam. <laughs> İyi hadi bakalım artık gidelim bence. Gidelim de evde biraz takılalım. Belki komşumuz bizi ziyarete gelir. Şu an hiçbir kızla tanışamadık ya.
Kaç kızla tanışsam. Gerçi biri vardı da ünlüydü. Yani bize <laughs> bilmiyorum çok ulaşılabilir de gerçi çok konuşmamız lazım. Fitness'ta falan nasıl nasılız biz? Fitness, fitness'ı dört yaparız. Dışarıda şunu yapmamız lazım da koşmaya mı gitsek? Ya da bisiklet, bisiklet sürmek de bayağı fitness'ı falan geliştiriyor. Aa, bisiklet sürelim. Biraz böyle dışarıda bisiklet sürelim. Dur pardon, tamam farkındayım. Ee, bunu alıyorum. Bir kahve yap. Bize enerji versin. Şimdi açız ama şeyden geldikten sonra yemek yiyelim. Ne kadar güzel bir karaoke partisi oldu. Yani resmen Ludo'yla mükemmel bir zaman geçirdik. Buraya gelsin de bisikleti de çıkarıyorum. Ha, buradan değil gerçi. Şuraya sen gel. Koşarak gel hatta. Aferin çocuğum, yıka. Hadi koş. Gidelim bisiklet sürelim. Güzel. Şunu hemen şey yapıyorsun. Tamam, şöyle bir etrafta dolaş bakalım. Bisiklet de çünkü sporu şey yaptığından dolayı. Nerede? Heh, tamam buldum. Dur dur dur. Pst. Beni bekle. <laughs> Ben bakmam lazım. Güzel ya, şehir güzel. Burayı seviyorum. San Myshuno güzel bir yer bence. City Living zaten benim en sevdiğim paketlerden bir tanesi. Bir ara böyle bayağı zaman geçti gerçi de. Genişleme paketlerini kendime göre sıraya dizmiştim. Hani en çok beğendiğimden en az beğendiğim falan diye. Orada hatta City Living e, ikiye falan koymuştum yanlış hatırlamıyorsam. Ne? <laughs> Bu ne? Şu an sürdüğünü mü zannediyor? <laughs> Aa. Ba- Bug'ı mı girdi? Ne yaptı? Sıkıştı orada. Ha, gerçekten. Ha, bırak bırak. O kadar yeter. Bırakabilir misin? Ben koşarken ben de etrafa bir bakayım da kim var acaba? Böyle hani arkadaş olabilecek biri var mı? Bir kız <laughs> özellikle çok güzel olurdu. Şurada bir hamile biri var, gördüm. Yürüyüşünden anladım.
Moiful.
Hmm, yemeği dışarıda mı yesek acaba? Şu bizim komşumuz vardı, onu çağırsak. Dayıki diye biri var. Ee, başka? Şu an kız yok.
Four.
Ne alabiliriz acaba? Bize bir şeyler verebilir misin?
Sabino. Senohoy Sambisi.
Ne?
Stulane.
Ne? Ne diyor sen, çıldırdın mı, iyi misin, kendinde misin? Bu fiyatlarla zaten ben para kaybediyorum falan dedi. Ben herhalde şey demişim, pazarlık yapmaya çalışmışım sanırım.
Jinka.
Yani şimdi fark ettim. Aynen, pazarlık yapmaya çalışmışım. Ama ben buradan bir şey almayacaktım ki. Benim istediğim yer burası değil. Aa, cheese. Ee, arkadaş ol. Şuradan alacağım. Heh, güzel. Sonunda bir arkadaş mı ediniyoruz? Tamam hadi onu bırak. Önce bir git yemeğini al.
Yalnız saat bir buçuk oldu ve arkadaş gitti. İyi, hadi burada yemek ye de sonra hemen gidelim. Güzel bir gün geçirdik bence. Güzel de başladık. En azından böyle hareketli oldu. <laughs> Bu arada bu ne? Rakun mu o? Orada yürüyen. Aynen, sokaklarda böyle dolaşıyor. Güzel bir gün geçirdik dediğim gibi. Umarım ki bu şekilde de devam eder. Yarın e, Nico için bayağı yorucu bir gün olacak. Zaten bugün de yorucuydu da gerçi. Hadi eve git bakalım Nico. Zaten senin tuvaletin de var. İki tane oldu. <laughs> İki tane oldular. Yatmaya gidiyorlar. Bakalım bir sonraki bölüm neler, neler olacak. Komşularımızla da henüz tam tanışamadım. Kendime bir kız arkadaş da bulamadım. Yani Nico için bir arkadaş da bulamadık. Ama Ludo'yu gördük. Ludo ile birlikte karaoke partisine gittik yani. Harikaydı. Gerçekten çok güzeldi. Güzel bir bölüm oldu bence. Şimdi sen buraya geliyorsun ve tuvaletini yap ilk olarak. Zaten saat bayağı bir geç oldu ama olabilir. Yani şehir hayatında. Böyle dörde beşe kadar yani takılabiliriz. Problem yok. Yarın ilk yapacağımız şey işe gitmek olacak. İş yerinde falan a, fitness dörtteyiz. Biz bence çok iyi ilerliyoruz. Kısa sürede fitness'ı on yaparız. Ve şu hayat amacını da tamamlamamız gerekiyor. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umarım ki Not So Berry Challenge'ın gri rengi de bir önceki siller gibi böyle çok güzel ve hareketli geçer. Artık Nico'yu bırakalım da uyusun. Yarın yorucu bir gün olacak onun için. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
I'm still falling, whoa, but it tastes bittersweet. Oh, I keep on falling, whoa, I like the taste of it.